Sevgili AYT tayfam, çalışmamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Nerede kalmıştık? 29. günde Birinci Dünya Savaşı'nı bitirdik. Şimdi ateşkesi imzalayacağız ve işgaller başlayacak. Arkasından da Türk halkı cemiyetler kuracak. Sadece Türk halkı değil, azınlıklarda, yararlı cemiyetlerde ortaya çıkacak, zararlı cemiyetlerde ortaya çıkacak arkadaşlar. Şimdi bu süreci anlayacağız. Aslında bu dersin için birazcık da dinleme dersi olacak. Çünkü konumuz kısa. Mondros'u ve cemiyetleri anlayacağız. Daha sonra arkadaşlar milli mücadele hazırlık dönemi başlıyor. Orası çok sağlam bir konu. Orada da emek vereceğiz. Yavaş yavaş sona doğru gidiyoruz. Acele etmeyin. Biliyorum bir an önce bitirmek istiyorsunuz arkadaşlar. Bir kere öğreniyoruz. Tam öğreniyoruz. Muhakkak konu anlatımını kullanıyoruz. Soru bankasının sorularımızı çözüyoruz. Bu ikisi çok çok değerli. Sene sonu geldi. İnşallah biz fark yaratmış olacağız. Hazırsanız başlayacağız ama tek bir şart arkadaşlar. Aramızda hala abone olmayanlar varsa abone olursa çok mutlu olurum. 200 bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Desteğinizi hissediyorum sonuna kadar. Vardır muhakkak bence abone olmayanlar. Onlar da abone olup destek olursa mutlu olurum. Hadi gelin önce bir ne yapalım? Programa bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 20. yüzyıl, şunu şöyle biraz büyüteyim. 20. yüzyıl başlarını Osmanlı Devleti'ni ne yaptık? Bitirdik. Dünya Savaşı'nı, Trablusgarp Savaşı'nı, Balkan Savaşları'nı konuştuk. Şimdi neye geldik arkadaşlarım? Mondros Ateşkes Antlaşması ve cemiyetlere geldik 29. gün. Bu da bitti mi artık 30'a başlıyoruz. Geri sayım başladı arkadaşlarım. Şöyle burayı da boyamış olalım. Mondros Ateşkes Antlaşması 1. Dünya Savaşı bitiren ateşkes arkadaşlar. Gelin hemen videomuza geri dönelim. Şimdi biz ateşkes antlaşmalarını bir tane beyaz bir sayfa açayım arkadaşlarım. Ne diye kodlamıştık hatırlar mısınız? Birinci Dünya Savaşı bitiren ateşkes antlaşmalarını Semaver diye kodlamıştık. Semaver, Selanik Antlaşması, Mondros, Villa Giusti, Retondes. Osmanlı'yla hangi antlaşma imzalanmıştı? Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmıştı. Selanik Bulgaristan'la idi. Villa Giusti Avusturya Macaristan ileydi. Retondes de Almanya ile imzalanmış idi değerli arkadaşlarım. Şimdi o zaman gelelim Mondros Ateşkes Antlaşması'na. 30 Ekim 1918 savaşı bitiren Ateşkes Antlaşması. Bulgaristan savaştan çekilince arkadaşlar, Selanik Ateşkes Antlaşması imzalayıp savaştan çekilince Osmanlı'nın Avrupa ile kara bağlantısı kalmadı ve artık Avrupa'dan yardım alamaz hale geldi. Bu nedenle de mücadele sürdürme şansı kalmadı arkadaşlar ve mücadeleyi sona erdirdi bu ateşkesi imzalayarak. Biz şunu bileceğiz. Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. Burada şöyle bir şifre hemen direkt şuraya yazalım arkadaşlar. MMS şifremiz vardı bizim. Daha önce yapmış mıydık arkadaşlar bir yerde? Yaptık ama nerede? Ha, burada yapacağız, burada yapacağız. Burada yapacağız. Altta yazıyor zaten, siz yazmayın. Ya da onun sırası gelince yapalım mı? Özür. Aşağıda zaten var. Hiç gaza gelmeyeyim. Osmanlı Devleti fiilen sona erdi Mondros Ateşkes Antlaşması ile. Önce şunu öğrenelim. Mondros Ateşkesi imzalandığı sırada padişah kimdi? Hemen gel gene karalama defterine. Şunu sileyim şuradan arkadaşlar. <clears throat> Yeni sayfa harcamayalım. Şöyle bir ok çıkartalım. Şimdi şunu asla unutmuyorsunuz, tamam mı? Bir kere Trablusgarp Savaşı yaşandığı sırada Osmanlı padişahı kimdi? 5.
Mehmet Reşat'tı. Peki bana söyler misiniz? Çok zaman olmuştu dondurma sorusu sormayalı. Bir tane dondurma sorusu sorayım. Çeterezi devam ettirin. 5. Mehmet Reşat hangi olaydan sonra tahta geçmişti arkadaşlar? Cevaplarınızı alayım. Vereyim doğru cevabı. Ne zaman? 31 Mart ayaklanmasından sonra tahta geçmiş idi. 1. Balkan Savaşı'nda 5. Mehmet Reşat vardı arkadaşlarım. 2. Balkan Savaşı'nda 5. Mehmet Reşat vardı. 1. Dünya Savaşı'nda 5. Mehmet Reşat vardı. Ancak Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmadan 2 ay önce vefat etmişti. Mondros'ta ise 6. Mehmet yani Vahdettin tahta geçmişti. Vahdettin Mondros'a imza attın, bizi mahvettin diyorduk arkadaşlar. O zaman Vahdettin ne yapmıyorsunuz? Unutmuyorsunuz. Mondros'ta kim varmış? Vahdettin. Gel o zaman arkadaşlarım AYT kitabımıza. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı padişah Vahdettin. Bizi mahvettin. İktidardaki parti Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Unutma, Mondros'ta hürriyetimizi kaybettik. Baştaki parti Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Öyle bağlantı kur. Hükümet Ahmet İzzet Paşa hükümeti arkadaşlarım. Ahmet İzzet Paşa hükümeti. Onu şöyle düşünelim. İz var ya burada, iz. Ahmet İzzet, Vahdettin'in izinden gittin. Sen de <laughs> mahvettin diye sadece bir bağlantı kurayım. Anlaşma imzalandı diye Limni Adası, Mondros Limanı, Agamemnon Zırhlısı. İmzalayanlar, bu da önemli arkadaşlar. İngilizler adına Amiral Calthorpe, bizim adımıza da Rauf Orbay imzaladı. Aman dikkat edin. Rauf Orbay Mondros gibi anlaşmaya imza attığı için daha sonra Lozan Barış Konferansı'na gönderilmeyecek arkadaşlar. Rauf Orbay'ı ne yapmayacağız? Asla unutmayacağız. Anlaştık mı? Peki size bir dondurma sorusu daha. Mondros imzalandığı sırada Mustafa Kemal hangi cephede bulunmaktaydı? Sevgili arkadaşlarım, şifremiz neydi? Çıkıs. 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 Suriye Filistin cephesinde. Anlaştık mı? O zaman Atatürk neredeydi? Suriye Filistin cephesinde. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın iki tane maddesi var arkadaşlar. Böyle var ya, dillere destan. Çok berbat iki anlaşma, iki madde. Birinci madde ve 24. madde. Hani 7/24 bankamatik numarası gibi 7/24 yazar ya bankamatiklerde. Oradan aklımıza kalsın arkadaşlarım. 7. madde der ki İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecekler. Yani adamlar şunu diyecekler. Ya benim burada güvenliğim tehdit ediliyor. Ben şurayı işgal edeceğim. Samsun'da İslam isyan mı çıktı? Gidip İzmir'i işgal edebilecek. Yani bu maddeyi asla unutma. 7. madde arkadaşlarım. İşgallere hukuki zemin hazırlamıştır. Bak bu bizim için çok önemli. Yani Mondros'ta yapılan işgaller genelde hangi maddeye dayandırmıştır? 7. maddeye. 24. madde ise eskiden ben bunu hep Sevdep maddesi olarak kodlardım arkadaşlar. Sevip de kavuşamayanlar diye.
O zamanlar yalnızdık. Acıların çocuğunu <laughs> oynuyorduk diyormuşum. Şimdi artık İpek var. Bir eşim var. Güzel bir yuva kurmuşum değil mi? Artık bana yakışmaz bu şifre. Bu sefer benden size gelsin. Yani size aranızda sevip de ayrılanlar varsa. Gel şu an üniversite sınav zamanı sevmek memek ne oluyor acaba? Ders çalışmak varken de sevip de depilenlere, acıların çocuklarına gelsin. Sivas, Erzurum, Van, Diyarbakır, Elazığ, Bitlis, Sevdep. Sevip de depilmekten geliyor. Buralarda bir isyan çıkarsa buralar işgal edecek. Vilayeti Sitte'de bir karışıklık çıkarsa. Bunun da amacı bir Ermeni devletinin kurulmasını sağlamak arkadaşlar. O zaman 24. maddede bir Ermeni devletinin kurulması, 7. maddede işgallere hukuki zemin hazırlaması söz konusu. Diğer maddelerine bakarsak arkadaşlarım, öteki maddeler de bakın onları zaten sorularda ben size göstereceğim. Birlikte çözeceğiz sorularını. Osmanlı'yı savunmasız bırakmaya yönelik. Silahları topluyor, cephaneleri topluyor. Bir kısmı da adamlar sömürge için gelmediler mi? Onları düzene sokmak amacıyla. Bakın maddelere bakalım şöyle bir. Çanakkale ve İstanbul Boğazları İtilaf devletlerine açılacak. Karadeniz'e girişler serbest bırakılacak. İstihkamlar İtilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Yani adamlar bize el koyuyorlar. Sınırların emniyeti ve iç asayişin temini için gerekli görülen kuvvetten başkası hemen terhis edilecek. O ordu dağıtılacak. Yani adamlar bizi savunmasız bırakmaya çalışıyorlar. Osmanlı ordularında bulunan harp gemileri teslim edilecek. Osmanlı Devleti limanlarında alıkonulacak. Tüm liman ve tersaneler İtilaf Devletleri'nin kontrolünde olacak. Toros tünelleri İtilaf Devletleri tarafından işgal edecek. Bak bu çok çıkar arkadaşlarım. Gene halkın direniş göstermesini engelleme yöneliktir. Hükümet haberleşmesi hariç tüm telsiz ve telgraflar gıda aynı direniş göstermesini engelleme yöneliktir. İtilaf Devletleri'nin memurlarının kontrolüne verilecek diyor. Memleketin ihtiyacı temin ettikten sonra diyor arkadaşlar kömür ve ihtiyaçlara el konulacak. Kömür ve benzeri ihtiyaçlar İtilaf Devletlerince el konulacak diyor. Yani aslında bizi sömürecekler. Ateşkesten ziyade içeriğiyle baya baya bizi zorlamışlar. O zaman az önce yapmaya çalıştığım şifreyi burada yapalım arkadaşlar. MMS şifremiz var. Fahri MMS göndermiş. MMS Fahri şifresini yapacağız beraber. İsterseniz bunu şöyle yapalım mı? Karalama defterini daha güzel anlatırım. Orada yapılmış hali var çünkü arkadaşlarım. Şimdi MMS'imiz şu. Bizim üniversite yıllarında hep anlattım arkadaşlar. Telefonu geç kullandık. Yani telefon daha cep telefonu yeni çıkmaya başlamıştı benim yıllarımda. Graham Bell'den sonra bir üniversite kazanmış bir insanım. Ve o zamanlar böyle çok kontür yoktu. Yani çağrı bırakırdık, biz dumanla haberleşiyorduk. Yani 3 çağrıyla ben şuraya gittim. 3 çağrı, 2 çağrı seni çok işte düşünüyorum falan, özlüyorum. Yani öyle şeyler vardı yani bizim zamanımızda. Çok resim de gönderemezdik. Çünkü resimli mesaj, multimedya servisi çok pahalı bir şeydi. O zaman Instagram, sosyal medya falan yoktu yani. Ve şu anda her şeyi gönderebiliyoruz, resim gönderebiliyorsunuz. Böyle sürü yani, hatta şu an artık albüm yapmıyoruz ya. Eskiden albümler vardı. Fotoğraf çektiğimizde değil mi? Pozlar vardı. Sadece 38 tane 38 tane fotoğraf çekebiliyorduk. Onları hatırlar mısınız? Siz gördünüz mü? Görmediniz değil mi öyle şeyler? Şu an sınırsız, çekebildiğin kadar fotoğraf. İstediğin kadar gönder. Sayı yok, sınır yok ve Artık albüm yerine Instagram'ımız var. Orada fotoğrafları tutuyoruz değil mi? Dijital ortamda. Aslında bir dijital zarar görse her şey elimize uçup gidecek. Neyse arkadaşlar, o zamanlarda MMS gönderen bir arkadaşımız vardı. Fahri. Bu çok zengindi bak. Fahri hep MMS gönderiyor arkadaşlar. Bu şifreyi kullan, tamam mı? Fahri derken F harfi Osmanlı Devleti'nin fiilen sona ermesi. Fiilen ne zaman sona erdi? Mondros Ateşkes Antlaşması'yla ya da İstanbul'un fiili işgali diyebilir arkadaşlarım. Hukuken sona ermesi ise Mudanya Ateşkes Antlaşması. Bunu anlatacağım ben size. Resmen sona ermesi ise o da saltanatın kaldırmasıyla. Bunları tek tek konuşacağız. Daha onlara var. Şu anda neyi öğreniyoruz? Siz de Osmanlı'nın fiilen sona ermesini öğreniyoruz arkadaşlar. Burası bizim için çok çok önemli. Osmanlı ne zaman fiilen sona ermiş arkadaşlarım? Mondros Ateşkes Antlaşması'yla yıldızımızı buna koyduk. Anlaştık mı? Burası bizim için önemli arkadaşlarım. Peki başka? Şöyle bakalım. İşgaller var sevgili arkadaşlar. Burayı da asla atlamayın. Çok çok yıldızlı. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra yapılan ilk işgal Musul'du sevgili arkadaşlarım. Musul'u kim işgal etmiştir? İngiltere. Petrol açısından çok zengindir burası arkadaşlarım ve İngiltere hemen 30 Ekim'de Mondros imzalandı ya. Bakın 3 Kasım'da buraya gelmiş arkadaşlar. İşgal etmiş. Hemen ertesi gün asker çıkartıyor 1 Kasım'da. 3 Kasım'da da ele geçiriyor. Anadolu'da yapılan ilk işgal dersek Hatay olur arkadaşlarım. İlk resmi işgalde neresi olur? İzmir olur. O zaman burayı önemsiyoruz arkadaşlarım. İlk işgal dersek Musul. İlk Anadolu'daki işgal dersek Hatay 4 yol. İlk resmi işgal dersek neresi olur? İzmir olur. 3 işgale de dikkat edin. Musul, Hatay 4 yol ve İzmir arkadaşlar kesinlikle çok çok önemli. Peki işgaller karşısında halkın tepkisi ne olmuştur arkadaşlarım? Direniş cemiyetleri kurmak. Halk direniş cemiyetleri kurmuş. O zaman birazdan zaten neyi konuşacağız? Cemiyetleri konuşacağız. Protestolar yapmak ve Kuvayi Milliye'yi oluşturmak arkadaşlar. Kuvayi Milliye'nin kurulmasında da nerenin işgali çok etkili olmuştur? İzmir işgali çok etkili olmuştur. Sağ tarafta bir tane öğreten sorumuz var. Gelin arkadaşlar birlikte onu ne yapalım? Çözelim. Şöyle. Aşağıdaki Mondros Ateşkes Antlaşması'nın aşağıdaki hükümlerinin hangisi İtilaf devletlerinin yapacakları işgallere hukuki gerekçe oluşturmaya çalıştıklarının kanıtıdır demiş arkadaşlarım. Hangi maddeydi o? 7. madde idi. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit altında gördükleri herhangi bir durum ortaya çıkarsa istedikleri stratejik bir noktayı işgal edebilecek bu hukuki dayanak noktası oluşturmaya çalıştıklarının göstergesidir. Sorular çıkabilir mi karşımıza? Çıkabilir. Aman dikkat edin arkadaşlarım. O zaman şimdi geldik nereye? Cemiyetlere. Şimdi arkadaşlar geldik cemiyetlere. Cemiyetler dersek bir kere cemiyetleri yararlı zararlı ikiye ayıracağız arkadaşlar. Tamam mı? Yararları zaten konuşacağız. Şimdi zararlılar bir kere milli mücadeleye inanmayıp Kurtuluş Savaşı'nı desteklemeyenler, hatta onu engellemeye çalışanlar zararlı.
Bunlara biz milli varlığa düşman cemiyetleri diyoruz. Bir de azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler var. Rumlar, Ermeniler, Yahudiler var ya, bunlar da cemiyet kurmuş arkadaşlarım. O zaman 3 başlıkta incelemiş olacağız. Önce neyle başlayalım? Milli cemiyetlerle başlayalım. O zaman şunu bilin. Türk halkının işgaller karşısında gösterdiği ilk tepki cemiyet kurmak olacak. Cemiyetin de en büyük faydası arkadaşlar milli bilincin oluşmasına katkı sağlayacak mı? Sağlayacak. Teşkilatlanmaya katkı sağlayacak mı? Sağlayacak arkadaşlarım. Milli cemiyetler daha çok arkadaşlarım Wilson ilkelerinin 12. maddesine yararlanmak istemişlerdir. Bunu asla unutmayın. Ne der 12. madde? Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerde yönetim kime verilecek? Türklere verilecek der. Bu noktada bizim için etkili olan bir madde olmuştur. Peki hangi cemiyetler var? Onlara geçmeden önce şu bilgiyi söyleyelim. Bütün cemiyetler Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. Ben bunu zaten size kongrelerde öğretecek miyim? Öğreteceğim arkadaşlar. O zaman sol tarafı sonra bitirelim. Önce şu sağ tarafı halledelim. Bir kere arkadaşlar İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti var ama bence burada şöyle bir yol çizebiliriz öğrenmek açısından. Bir tane kafanızda Türkiye haritası düşünün ve bu haritada yerleştirin. Burada İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve Red İlhak Cemiyeti var. İki tane İzmir ve Ege'de de daha doğrusu. Burada bir tane Trakya Paşaeli Cemiyeti var. Karadeniz'de Trabzon Müdafaa-i Muhafaza Hukuki Milliye Cemiyeti var. Burada Doğu Anadolu Müdafaa Cemiyeti var. Adana içerisinde de Kilikyalar Cemiyeti var. Yani şöyle bir gezip geleceğiz. Anadolu'yu başlayalım. İzmir Müdafaa-i Hukuki Osmaniye Cemiyeti arkadaşlar. İzmir'i kısaca Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti diyebiliriz arkadaşlar. İzmir'in Yunanlara verileceği haber üzerine kurulmuş arkadaşlar. Bunu engellemeye çalışıyor. Bölgenin Türklüğünü kanıtlamaya çalışıyor. İzmir Reddi İlhak Cemiyeti de İzmir'in ilhak edilmesini önlemek amacıyla. İlhak ne demek? İzmir'in Yunanistan'a bağlanması demek arkadaşlarım. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti ise arkadaşlarım burada da Pontus Rumlar var. Karadeniz'de bir Pontus Cumhuriyeti kurmaya çalışıyor. Bunu engellemeye çalışıyor arkadaşlarım. Erzurum Kongresi toplanmasında etkili olmuşlar. Bir de ben burada bir tane daha bilgi vereyim size. Notunuzu alın. Ben bunu bir yere yazmış olabilirim ama belki de ayrıntıya vermemiş olabilirim arkadaşlar. Ama duymuş olun. İstikbal diye bir gazetede çıkardılar arkadaşlar. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Ders çalıştınız, acıktınız, evden çıktınız dışarıya fırına. Orada da Trabzon fırın ekmeği satan bir fırın var arkadaşlar. Oradan gittiniz Trabzon ekmeği aldınız. Kocaman bir ekmek aldınız. Şu sizsiniz, ekmeği almış gidiyorsunuz. Yan tarafta da hemen fırının yanında da İstikbal mağazası var. İstikbal mağazasından yav dediniz. Ben sınavı kazanınca öğrenci evi tutacağım. Orada güzel bir yatak şöyle bir bakayım İstikbal'e dediniz. Girdiniz. Sponsor falan değil bu arada bize. Sadece reklam yapıyoruz bak bu arada. Attın kendini şöyle, elinde de koca ekmek var. Dönüverdin falan filan, uyuyup kalmışım. Az kalsın çarpılıyordun. Trabzon fırın ekmeği İstikbal yatağın üstünde yatıyorsun böyle. Öyle düşün bakın. Trabzon Müdafaa Hükümeti'nin yayın organı İstikbal Gazetesi, aklınızda kalsın arkadaşlar.
Doğu Anadolu Müdafaa Cemiyeti arkadaşlar merkezi İstanbul olmak üzere kurulmuş. Bu da Doğu'da Ermenilere karşı, Pontusçulara karşı faaliyet gösteren cemiyetimiz arkadaşlar. Bakın Albayrak, Hadisat ve Le Pais adlı gazeteler çıkarmış. Bunu da şöyle hayal edelim. Hepimiz sınav bittikten sonra diyoruz ki yahu bir konsere gidelim. Kimin konseri? Hadise'nin konseri. Doğu Anadolu'da konser veriyor Hadise. Hep beraber Hadise'nin konsere gidiyoruz ama konser o kadar kalabalık ki koca bir al bayrak asılmış arkadaşlar. Böyle Türk bayrağı var. Hadise burada şakır şakır şarkı söylüyor. Ama önde iğne atsan oturacak yer yok. Hadisenin konseri. Albayrak, biz de şöyle toplanmışız arkadaşlar. Bizim 26 tayfa şöyle toplanmışız. Sıkıldık. Hadisenin sesi geliyor ama yan tarafta 3 artı market var. Adını söylemeyeyim. BİM. Oraya gidiyoruz. Oradan bir cips alıyoruz. Le Pais cipsleri. Le Cola alıyoruz. <laughs> Bu bana böyle marka var mı acaba ya? Yoksa patent mi alsak acaba arkadaşlar? Le Pais çok güzel marka değil mi ya? Le Pais cipsleri. Sanki var öyle bir cips. Le Pais Bim'den aldık arkadaşlar. Le Cola ile beraber ne yaptık? Le tükettik onları. O zaman bakın al bayrağın altında Hadise'nin konserinde Le Pais cipslerini yedik. Bu da Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin gazeteleri idi, aklınızda kalabilir. Trakya Paşaeli Cemiyeti Trakya'nın Yunan işgaline verilmesini kurtarmak için, engellemek için arkadaşlar kurulan cemiyet. Lüleburgaz ve Edirne kongrelerini düzenlemiş. Bu kongreleri bilin arkadaşlar, tamam mı? Zaten Doğu Anadolu ile Trabzon'u konuşacağız. Onlar Erzurum Kongresi topladılar. Onu anlatacağım zaten. Trakya Cumhuriyeti'nin kurulması kararını vermişler. Yani diyor ki Trakya Paşaeli Cemiyeti biz gerekirse ayrı devlet kurarız. Arkadaşlar gerekirse ayrı devlet kurarız diyen cemiyet Trakya Paşaeli Cemiyeti. Yeni Edirne Ahali ve Trakya gazeteleri çıkarmış. Zaten Edirne, Trakya isimleri belli arkadaşlarım. Kilikyalılar Cemiyeti, bak isminden kaçırmayın sakın. Adana ve çevresinde Fransız ve Ermeni işgalinden kurtarmak amacıyla kurmuş. Adana çevresi olarak bilelim. Anadolu Kadınları Müdafaa Cemiyeti, bu da arkadaşlar Atatürk'ün isteğiyle kurulan cemiyettir. Anadolu kadınlarının kurduğu cemiyettir. Nakdi ve yani para ve eşya olarak yardımda bulunmuş. Milli Kongre Cemiyeti'ne yıldızı koyun, Doktor Esat Işık'ı asla unutmayın arkadaşlarım. O da basın ve yayın yoluyla Türk halkının haklılığını duyurmaya çalışmış arkadaşlarım. Ve ilk defa Doktor Esat Işık Kuvayi Milliye tabirini kullanmıştır. O da aklımıza kalsın. Kars İslam Şurası arkadaşlar Osmanlı orduları Mondros Ateşkes Antlaşması hükümlerine göre Elviye-i Selase'den çekilmek zorunda kalınca Ermenistan, Gürcistan Cumhuriyetlerinin istilasına engel olmak amacıyla kurulmuş arkadaşlarım. Yani Doğu Anadolu'da Kars, Ardahan, Batum ve çevresinde kurulan şura, cemiyet diyebiliriz. Anlaştık mı? O zaman şu bilgi çok çok önemli. Kuvayi Milliye ismini ilk kez kullanan Doktor Esat Işık. Hangi cemiyet? Milli Kongre Cemiyeti. Bütün yararlı cemiyetlerin tek isim altı birleşmesi gerektiğini dile getirmiş arkadaşlar. Bak o bölgesel değil, basın yayın yoluyla Türk halkının hakkını dünyaya duyurmaya çalışmış.
Aşağıdaki cemiyetlerden hangisi diyor gerekirse ayrı devlet kurmayı düşünmüştür. Bunu unutma arkadaşlar. Trakya Paşaeli Cemiyeti öğretici soru olarak buraya koyduk zaten. Çok çok önemli. Çıkabilir mi? Çıkabilir. O zaman şimdi geldik hangisine? Zararlı cemiyetlere. Zararlı cemiyetleri de farkındaysanız arkadaşlar ne demiştik bakın. Rumların kurduğu, Ermenilerin kurduğu ve Yahudilerin kurduğu diye üçe ayıracağız. Rum, Ermeni ve Yahudi. Burada bir kere Yahudi'yi ayır arkadaşlar. Çünkü neden ayır? Adamlar Anadolu'da değil de nerede? Filistin topraklarında bir İsrail devleti kurmaya çalışıyorlardı. Alyans, İsrail iti, Makabi cemiyetleri Yahudi. Bak bunu unutmayın. Akılda kalması kolay. İsrail iti, Alyans ve Makabi. Mesaj yok. Mesaj yok. Direkt net yani. <laughs> Direkt net. Gerçekten Yahudilerin şu yaptığı arkadaşlar çok çekilmez bir şey oldu dünya değil mi bu noktada? İnşallah güçlü olur. Bakın zayıf olduğunuzda sizi hep ezerler. Bu devletsen de böyle, şahıs kişiysen de öyle. O yüzden de ders çalışmaktan vazgeçme. Güçlü olmak istiyorsan çalışmak zorundasın. Zihnini geliştirmek zorunda. Yani kaba kuvvetle, kas kuvvetiyle insanlar bir yere varamıyor arkadaşlar. Zihin, beyin, beyin, beyin. Anlaştık. Toplumlar da öyle. Peki en çok uğraştıran Rumlar ve Ermeniler arkadaşlarım. Rumlar Pontus Rum Cemiyeti, Mavri Mira Cemiyeti, Etniki Eter Cemiyeti'ni kurmuş arkadaşlarım. Bu çok önemli. Şu Etnik Eter Cemiyeti Yunanların bağımsızlık isyanında da etkili olmuş. Hatta eski ismi neydi bunun arkadaşlar? Filiki Eterya Cemiyeti'ydi. Sonradan Etnik Eter Cemiyeti oluyor. Pontus Rum Cemiyeti Merzifon Amerikan Koleji bünyesinde faaliyet göstermiş. Amacı Pontus Rum Devleti'ni kurmak. Fener Patrikhanesi ve İngilizlerin desteğiyle arkadaşlar Mavri Mira kurulmuş. Bakın Megale İdea'yı gerçekleşmek istiyor. Şurada onun tanımı var. Megale İdea dediğimiz arkadaşlar bunu asla unutmayın. Büyük fikir anlamına geliyor. Eski Bizans İmparatorluğu'nu canlandırma. Yunanların merkezinde, Yunanların başkanlığında Bizans'ı canlandırma hayaliyle ilgili sevgili arkadaşlarım. Mavri Mira Cemiyeti, Kardos Cemiyeti, Rum İzcilik Okulu, Yunan Kızılhaçı, Rum Göçmenleri Komisyonu ve Patrikhane tarafından desteklenmiş arkadaşlar. Bakın bu da çıkabilir. Hani Kardos Cemiyeti Rumlarla ilgili, Rum İzcilik Okulu, Yunan Kızılhaçı, Rum Göçmenleri Komisyonu, Patrikhane'de bu Mavrimira Cemiyeti'ne destek vermiş. Mavrimira'nın amacı ne arkadaşlar? Megalida'yı gerçekleştirmek. Etnik Eterya'da dedik ki eskiden beri zaten vardı. Ermeniler dersek arkadaşlar şu şeye çok dikkat edin. Özellikle Taşnaksütün Cemiyeti var ya, çok ciddi çalışmalar bulmuştur. Hınçak Cemiyeti. Bunlar da Ermenilerin arkadaşlar nesi? Cemiyetleri. Ermeni Patriği Zaven Efendi desteklemiş arkadaşlarım. İlyas, Alyans, İsrailiti ve Makabi Cemiyetleri Yahudiler olduğunu zaten söylemiş idik. Bir de sevgili arkadaşlarım ne var? Ne var? Ne var? Milli varlığa düşman cemiyetler var. Bunlar da kendi içimizden çıkmış. Yani Wilson Prensipleri Cemiyeti var arkadaşlar. Bu cemiyet Amerikan mandası istiyor. Kurtuluş Savaşı'nın gerçekleşmesini düşünüyor. Birçok gazeteci, yazar, doktor, avukatlar bu cemiyete girmiş arkadaşlarım. ABD mandasını istiyor. İngiliz Muhipleri Cemiyeti, şu iki ismi asla unutma. Said Molla ve İngiliz ajan Rahip Frew tarafından kurulmuş. İngiliz mandasını savunan cemiyet. Sadrazamın ve üye olduğu cemiyettir arkadaşlar. Damat Ferit var ya, bu cemiyeti destekler. Sulh-ü Selameti Osmaniye Fırkası isminden zaten belli. Sulh-ü Selamet'in Osmanlı'ya bağlı kalmakta olduğunu savunan cemiyettir arkadaşlarım. Yani padişah halifeye bağlı kalacağız, emirlerini yerine getireceğiz diyen cemiyet.
Hürriyet ve İtilaf Fırkası ise arkadaşlarım İttihat ve Terakki'ye karşı kurulmuş. İttihat Terakki karşıtı. O yüzden de Kurtuluş Savaşı'nı desteklemiyor. Kürt Teali Cemiyeti gene bizi kırdırmaya çalışıyorlar ama başarılı olamıyorlar arkadaşlar. Doğu Anadolu'da bağımsız bir Kürt devleti kurmak için hedefleyen cemiyet. İslam Teali Cemiyeti, o da kurtuluşu İslam'a bağlı. Bak ne varsa duygu olarak hepsinden yararlanmaya çalışmışlar. Halifeye bağlı kalmakta olduğunu gösteren cemiyet arkadaşlar. Halife ne diyor? Direniş göstermeyin diyor arkadaşlar. Bunları şimdi sorular üzerinden çok daha güzel oturtacağız. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulan milli varlığa düşman cemiyetler ile azınlıklar tarafından kurulan cemiyetlerin ortak özelliği ikisini iyi savunuyor. Manda himaye. Yani Rumlar ve Ermeniler, Yahudiler bunlar da manda himayeyi savunuyor. Buradaki cemiyetler de manda ve himayeyi savunuyor sevgili arkadaşlar. O zaman bu kısa dinlenme konusunu hallettik. Şimdi neye başlayacağız? İzmir işgali cemiyetler kısmına, ama şimdi şu konuyu sorular üzerine güzelce ne yapalım arkadaşlar? Tekrar edelim. Lütfen arkadaşlar, biliyorum çok kitap alıyorsunuz ama iki tane kitap tarihte. Soru bankası olarak bu kitabı edinin. Çok güzel sorular ve çok uğraştım. Öncesi çözmeniz çok çok değerli. Hani satış kaygım olsa zaten açık yayınlamam. Yani çocuklar orada çözsünler. Yani imkanınız yoksa zaten videolar açık. Oradan çekmeden çözün. Durdura durdura çözün. Ama imkanınız varsa önceden bunu alın. Artı, eksi ve soru işareti koyma ihmal etmeyin çözerken de. Tereddüt ettiğiniz her şıkkı soru işareti koyun ve videonun altına anlamadığınız şeyler olursa yazın arkadaşlar. Ben size bu ana kamplar bittikten sonra çok daha ciddi çalışmalarla, ciddi derken kısa destek çalışmaları, bu zaten en ciddisi bu çalışmalar, destek çalışmalarıyla katkıda bulunacağım. O zaman bu bir dinlenme dersi gibi oldu. Hadi bakalım şimdi sağlam bir konu başlıyor. Başlamadan önce şunu sorularını çözelim ve analizi yapalım. Görüşmek üzere.